Selamlar. Bu pazar Junior'lar için, 18 yaş altı gitaristlerimiz için Sahne Senin düzenliyoruz. 20'sinde, sonradan izleyen arkadaşlar heyecanlanmasın. 20 Ekim'de Emaar Hayal Kahvesi'nde hediyelerimiz var tabii ki. Şarkı aralarında şöyle güzel hediyeler var. Cangöz Müzik Nuex'ten bir tane brownie. Bunu daha önce tanıtmıştım. Videoları var. Hatta dur şöyle göstereyim size de. Şuradan şöyle tonunu dinleteyim. Şöyle küçülteyim şu ekranı. Siz de görün. Böyle tonlarını dinleyebileceğiniz şeyler var. Benim tanıttığım var. Hani pedal almak telif yeriz. Kapalı olabilirsin. Bunu farklı gitarlar. Bunu farklı Gerçekten küçüklüğüne bakmayın. Çok iş gören bir lezzetli bir şey, distortion pedalı. Açmıyorum özellikle. Sahibi direkt böyle alsın diye şey yapmayayım çünkü bir sürü tanıtımını yaptık. Dershanede de bunlardan kullanıyoruz. Hatta canlı da böyle bir denemesini yaptıydık. Bir tane de reverb pedalımız var Nux'ten. Onu bir dinleyelim. Şuradan bulalım. Nux Reverb diyelim. Bu da çok güzel bir reverb pedalı. Özellikle reverb seven arkadaşlarımızdan birine giderse çok keyif alacağına inanıyorum. Dump diye bir şey. Şuradan bir tane buldum. Bakalım. Beraber bakalım. Bu pedal. Çeşit çeşit denemiş. Çok güzel bir şey daha var. Hold for surprise diyor. Muhtemelen bu, bunun adını unuttum. Bir şey efekti. Bilen arkadaşlar yazar altına. Basık tuttuğunuz zaman bir klavye gibi, pad gibi davranıyor. Uzun böyle bir akor sesi veriyor. Ve o akor sesinin üzerine mesela sololar çalabiliyorsunuz. Bu da çok kullanışlı bir pedal. Cangöz Müziğe da bir sürü hediye verdi tabii. 3 konser yaptık. Bu 3. konserimiz. Bir tane Metallica yaptık. Onu da Nuex'ler hediye ettik. Bir sürü şey daha var. Onları da gösteririm. Onu hediye ettik. Ondan sonra bu konsere de 2 tane canavar gibi pedal ayırdım. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim.
Bu konsere gelip bir bilet alan arkadaşlarımızdan birine çıkacak. Daha bir sürü hediye var. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlı bir elektro gitar var. Arkamda gördüğünüz klasik gitar var. Daha bir ton şey var. Bu konserler dediğim gibi çok çok yok, hiç yok Türkiye'de böyle şeyler gençler için yapılan. O yüzden desteğe ihtiyacımız oluyor. Siz de bir bilet alıp destekleyebilirsiniz. Konsere gelebilirsiniz. Ekstra siz sponsor olabilirsiniz arkadaşlar. Pazar günü 4 ile 8 arası konserde görüşürüz. Bay bay.